Arkadaşlar hepinize merhaba. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Bizim için bayağı zor bir dönemdi gerçekten. Hürrem'in doğumu, ayrıyetten yavruların hastalanması ve ölümü bizi bayağı zorladı. Bugün hem biraz görsel olarak hem de biraz bilgilendirme amacıyla bir video çekelim dedik. Bundan sonra da size soralım istedik. Çünkü videolar konu içerikli mi olsun, seyrek bir şekilde konu içerikli mi olsun, yoksa her gün veya işte iki güne bir sık bir şekilde köpeklerin günlük doğal yaşamlarını mı çekelim? Bunu size sormak istedik. Buna göre videoların içeriğini ve konularını değiştireceğiz. Tabii ki her zaman doğal yaşamlarını çekmeyeceğiz. Zaman zaman farklı içeriklerle de karşınızda olacağız. Yine buradan sormak istedik size. Hangisini daha sık video mu istiyorsunuz yoksa konu içeriğiyle seyrek videolar mı istiyorsunuz? Bunu soralım dedik size. Şimdi asıl konumuza gelelim. Bizi bayağı zorlayan bir dönemdi. Bunların başlıca sebebi Hürrem'den çok, şöyle Ejder'in oğlunu çekelim. Bu yavruların akıbetiydi. En son videoda zaten 5 yavru vardı arkadaşlar. 5 yavrudan ikisini kaybettik. Birini veterinerlere yani çok yüklü miktar para ödedik bu süreçte 3 yavru için. Ama yani ödediğimiz parada kesinlikle değiliz. Ama kurtaramadık. Sadece onların içinden bir tanesini kurtardık. O da zaten şu an kendine zor gelmeye çalışıyor. Çok ağır bir hastalık geldi. Yani bunun sebeplerinden birincisi, Cafer'le de konuştuk. Şimdi arkadaşlar bu köpekler son videoda da göstermiştik. Ondan sonra da bir aşı daha aldılar. 3 tane aşı oldular. Aşı olduklarında eğer bir mikrop varsa, bir virüs varsa bu köpeklerde aşı oldukları anda ortaya çıkacak şeylerdi bunlar. Çünkü vücutlarında bir mikrop varsa aşıyı biliyorsunuz mikrop olarak veriyorlar. Virüs veriyorlar vücutlarına. Eğer hali hazırda bir mikrop varsa bu da direkt ortaya çıkardı. Bir ateşlenmeyle, bir halsizlikle ortaya çıkardı. Ama bu köpekler 3 tane aşı oldu ve hiçbir sağlık problemi olmadı. Hiçbir vücutlarında virüs veya enfeksiyon tarzı bir şey yoktu. 3 aşılı köpekler yaklaşık bir 10 gün sonra değil mi? Şşt, hadi bak.
Zerdava da gergin. Bu aralar doğurmasına 2-3 gün kaldı onun da. Çok gergin, tedirgin. O yüzden
Yani 3 tane aşı olan köpek 10 gün sonra hastalanıyorsa Ya bunda bir anormallik var. Ya aşıların tarihi geçikti.
Bu süreci anlatacağız. Bu süreçte neler yaşadığımızı da anlatacağız. Yani burada yaşadığımız bazı sıkıntıları sizlerle paylaşalım ki sizler de aynı hatalara düşmeyin arkadaşlar. İnanın çok yorucu bir süreçti. Şimdi güzel bir konuşma yapacağız zaten bununla ilgili sizlere. Anlatacağız yani.
Şöyle geçelim istersen.
Aynen. Geçelim. Yavrumuzu da kucağımıza alalım. Zaten elimizde kalan tek yavrumuz da bu. Ejder'in oğlu olarak kaldı. Bunu da zaten benim belki takip edenler vardır Instagram'da.
Evet.
İki tane küçük yeğenim var. Ona verdim. Yeğenimin adına bakıyorum yani. O da bizde otursun bugün masaya. Çünkü bugün başrol onlar olacak konuşmamızda.
Şimdi arkadaşlar ufaktan girelim yaşadığımız sürece. Bu yavruları buraya taşıdığımız zaman Hürrem'in yaklaşık bir 4-5 günü vardı herhalde.
Evet.
Çok bir zamanı kalmamıştı. Yavruları getirdik buraya. Güzel bir şekilde uyum sağladılar. Herhangi bir sağlık problemleri yoktular. Zaten videolarda da gözüktü. Koşuyorlar, eğleniyorlar. Kesinlikle burayla ilgili bir durum olduğunu düşünmüyorum. Hani buradaki bir mikroptan veya hani bu çevrede kapabilecekleri bir mikrop olduğunu düşünmüyorum. Çünkü 5 yavrunun 3'ü hastalandı. Yani hepsi buradaydı. İkisi hastalanmadı. Hiçbir şey olmadı ikisine. Diğer üçü çok ağır hastalık geçirdi. İlki bu maskeli yavru olan yavru hastalandı. Fotoğrafını paylaşmıştık Instagram'da. Şöyle Yavuz gibi maskesi olan yavru hastalandı. Sonrasında hemen onu veterinere götürdük. İşte tedavisine başlandı. Peşine yaklaşık kaç gün sonra?
Aralarında hastalanmalar 2-3 gün oynuyor.
Yani 2-3 gün oynuyor. 2-3 gün sonra Yavuz'un diğer oğlu hastalandı. Onu da hemen veterinere götürdük. Ondan 2-3 gün sonra da dişi hastalandı. Yani aynen dişi hastalandı zaten.
En son dişi hastalandı. Süreçte neler yaşadık? Ben de biraz özetleyeyim. Ulaş girişi yaptı zaten. Şimdi o son attığımız videoda yavrularımızı biz buraya taşıdık. Buraya taşıdığımızda taşımadan önce şu orta yuvamızı güzelce dezenfekte etmiştik zaten. Çünkü bu tarz durumlarda, yani bu tarz aylarda köpekler çok hassas oluyorlar. Ancak biz buraya getirirken köpeklerimizin aşılarını vurdurduk. Aşılarını bitirdik. Çünkü neden bitirdik? En ufacık bir mikropta hastalanırlar diye çok köpek olan ortama sokmamaya çalışmıştık bu süreçte. Dedik ki aşılarımızı olduk. Köpekler artık o bağışıklığını kazandığını düşündük ki biz buraya getirdik ama
Ya aşıdan hemen sonra da getirmedik. Zaman geçti yani orada kaldılar.
ya tabii. Aynen aşıyı vurduk. Bir 4-5 gün sonra biz buraya getirdik. Çünkü hani aşı vurdurduğumuzu biliyoruz. <laughs> Güvendik. Buraya getirdik. Ancak burada Nedense köpekler 3 tanesi hemen rahatsızlandı. Onun da sebebi şu, yani biz veterinerlere güveniyoruz. Çünkü onlar bu işin okulunu okumuş, bu işin kitabını yazmış ve belgesi var ki klinik açmışlar. Veteriner geldi, bizim iğnelerimizi vurdu, karnelerimizi verdi, sıkıntı yok. Bunun sebebi birçok şey olabilir ama biz yine de bunu veterinere suç bulmadık. Hani insanlık hali olabilir. Sonuçta bu canlı hayvan. Yani aşı vurdursa da belki ağır bir hastalıktı, bilemedik. Veterinere suç bulmadık ancak biz elimizden gelen çabayı göstermeye çalıştık bu süreçte. Tam onun üstüne 3 tane yavrumuz hastalanınca onun üstüne Hürrem'in doğumu gerçekleşti. Hürrem'in doğumunda da zaten Hürrem'in doğumunda geçen bazı anıları sizlerle yavrular 2 aylık olduktan sonra paylaşacağız.
Evet, onların da kısa kısa videolarını alıyoruz.
Evet. Zor bir süreç geçti. Hem bu yavrularımızın hastalığı hem Hürrem dişimizin yavrularının doğumu bizi çok yıprattı. İlk siyah bir kırçıllı bir erkeğimiz vardı.
Evet, maskeli olan o hastalandığında.
Maskeli olan. İlk onda bir kırgınlık sezdik. Hemen
Onda olan olayı da anlatalım isterseniz kısaca. Arkadaşlar şimdi yavru hastalandı. Cafer yavruyu direkt burada, yani çok eski demeyelim, yeni yeni böyle çalışmaya başladığımız bir veteriner vardı. Hemen Cafer yavruyu veterinere götürdü. Dikkat et, düşecek.
yani şöyle oldu.
Onu indir istersen.
Aynen. Bunu indirelim geçsin. Köpeği de burada sıkmayalım hem.
Biz de şöyle Ejder'in yanına falan gidelim.
Aynen.
Arkadaşlar şimdi Ejder'in yanına geldik. Yavru biraz huysuzlaştı masanın üstünde. Şimdi yaşadığımız süreci biraz daha Cafer o sürece daha hakim. Cafer'den dinleyeceğiz. Hani o veterinerde ilk köpeği götürdüğümüzde neler yaşandığını anlat istersen Cafer.
Şimdi az önce de bahsettiğimiz gibi kırçıllı bir yavrumuz vardı. İlk onunla başladı. Biz hemen tedavisini olması için veterinere götürdük. Tam da bu saatlerde götürdük işte 6-7 gibi.
Aynen.
Zaten iğnelerini de o vurmuştu. Ben tabii.
Zaten akşam yemek verdiğimiz için yemeği yemeyince biz işkillendik.
Aynen.
Yani diğerlerinden ayrı yatıyor, yemeği yemiyor.
Bir gün öncesinde de böyle birazcık böyle bir hareketsizdi. Biz bu konuda çok titiziz Ulaş'ta özellikle. Çünkü geçmiş yavrularımızda da bu tarz sorunları çok yaşadık. Tabii yaşa yaşa artık bir tecrübeye ulaştık biz de. En ufacık kırgınlıkta hiç risk atmıyoruz. Hemen veterinere götürüyoruz ama bu sefer keşke kendimiz yapsaydık diyoruz.
Evet.
Götürdüm veterinere. Yavrumuzu gösterdim. Dedim ki bu iğnelerin oldu ancak yine de bunun hemen serum yemesini istiyorum dedim.
İğneleri yaptırdığımız veterinere götürdü.
Aynen aynı veterinere götürdüm.
Aşıları da orada oldu.
Evet. Ama hiçbir şekilde ben onu suçlamadım. Sadece yeter ki yavrumuz kurtulsun. Dedim ki birazcık kırgınlığı var. Hemen damar yolundan besleyelim. Köpeğimiz direnç kaybetmeden kurtaralım. Çünkü ne kadar canlı tutarsak köpeğimizi, ne kadar güçlü tutarsak iyileşme süreci o kadar kolay oluyor. Tamam dedi. Köpeğimi dedim sana dedim teslim ediyorum ben. Teslim ettim.
Ama veterinerden şunu istedim. Lütfen bugün, hemen bugün şu saatte başlayalım serumuna ve bana her gün serumun videosunu, fotoğrafını bir şekilde bana ulaştırın ki ben de bu iyileşme sürecini takip edeyim köpeğimin. Tamam dedi. Biz geldik. Köpeklerimize, rutin köpeklerimize baktık, ettik. Yarın sabah oldu. Ertesi gün sabah oldu.
Diğeri de hastalandı.
Sabah oldu. Ulaş o gün gece nöbeti Ulaş'taydı. Sonra işte ya Cafer dedi, bir dişimiz de rahatsız gibi dedi. Devam dedim, Ulaş riske atmayalım dedim. Hemen onun erkek miydi?
Erkek.
Ha, erkek.
Aynen erkek.
Pardon, Yavuz'un diğer erkeğiydi.
Aynen.
Hemen dedi erkeğimiz de hasta dedi. Onu da dedi bir götürelim. Tamam, hemen riske atmayalım. Sabah veterineri aradım. Dedim ki ya dedim diğer kardeşi de rahatsızlandı. Ben onu da getireceğim sana. Hemen ona da serum tedavisi başladım. Arkadaşlar biz bu konuda kesinlikle hiçbir şekilde riske girmeyiz. Ne olursa olsun maddi manevi yapılması ne en iyisi neyse onu yapmaya çalışırız. Yani köpek kırgınmış bekleyelim falan yok. Kırgınsa hemen götürürüz. Aradım sabah 9.30-10 gibiydi aradığımda. Günaydın günaydın. Neyse dedim ki diğer yavrumuz da hasta, ben onu da getirmek istiyorum. Tabii dedi, ben klinikte değilim, bir iki saate geleceğim dedi. Tamam dedim, diğer dün getirdiğim yavruya tedavi uyguladınız mı dedim. Uyguladık uyguladık, sıkıntı yok dedi. Ben inandım. Videosu yok, fotoğrafı gelmedi istediğim gibi ama hani olmuştur tamam dedik.
Biz yine güvendik yani insanlara.
Tabii. Şimdi biz Hürrem'in başta gece nöbeti beklediğimiz için bir sabah kahvaltısı yapalım dedik. Çünkü bahçede kalıyoruz arkadaşlar. Arabanın içinde uyuduk yani. Bunların videosunu size paylaşacağız. Şu an kameraman olan Fatih arkadaşımızla bir kahvaltılık bir şeyler almaya gittik. Ben de bir köpeği görmek istedim. Yani bir bakayım dedim nasıl durumu diye. Şimdi arkadaşlar veteriner klinik burası diyelim. Şöyle bir yer çevirmiş kendine. Ama üstü açık. Üstü açık arkadaşlar.
Bahçesi var.
Bahçesi var. Dün oraya koymuştu köpeği. Yani orada bırakmıştı. Ya nasıl diyeyim, konuşmasından mı anladım? İçime mi doğdu? Bir tedirgin oldum ben yavruyla ilgili. Fatih dedim ki Fatih bir gidelim kontrol edelim. Bir gittik, yavru orada duruyor. Dedim hani tedavisini yapmış herhalde, tekrardan gündüz güneş alsın diye bahçeye salmış. İndim arkadaşlar yavrunun yanına. Yavru ayağını birazcık kusmuş ve bir baktım tedaviyle ilgili yavruda hiçbir şey yok. Şimdi serum verebilmesi için yavrunun ön kıllarını kesip oradan damar yolu açıp orada bir serum aparatı olması lazım ki o yavrunun damar yolundan serum yemesi lazım.
Tabii.
<laughs>
Damar yolu da arkadaşlar bir kere açılıyor. Yani bunu hani bütün veterinerler aynı şekilde yapar.
Yani
Bir kere açar damar yolunu, serum yapacağını da takarlar serumu, serum olur, çıkarlar.
aynı.
O da damar yolu kalır orada yani sürekli.
Plastiktir zaten o, iğne değildir yani.
Aynen. Sürekli yani köpeğe iğne sokup damar yolu aramaz.
Aynen.
Ve arkadaşlar hani asıl olay geliyor yani. Tedavi yapılmamış. Ben zaten benim cinnet çıktı yani. Kafamın şurasına kadar geldi. İnanılmaz sinirliyim. Çünkü bu tarz hastalıklarda arkadaşlar bir saatin bile önemi var. Köpek bir saat önce beslenebilirse daha dirençli olabiliyor ve biz bir gün kaybettik. Onun tedavi yapmamasından dolayı bir gün kaybettik. Fatih'le hemen yavrumuzu aldık. Ama almadan önce arkadaşlar şöyle bir baktım etrafa. Ne bir yemek kabı ne bir su kabı vardı köpeğin önünde. Tedavi yapmamasını geçtim. O zaten başlı başına büyük bir hata.
Aynen öyle.
Köpeğin önünde bir bardak su, yemeği de geçtim. Yemek, su daha önemli bu süreçte. Köpek su, yemek zaten yemiyor.
Yemek yemiyor zaten.
Biz de biliyoruz yemek yemediğini ama su çok önemli bu süreçte. Köpek birazcık tabii sudan içiyordu ki ne kadar su içerse vücut ne kadar su tutarsa o kadar iyiydi.
Suyu içiyordu bıraktığımızda. O kadar iyi.
Bir bardak su olmadığını gördük. Yaklaşık da bir 12 saat boyunca köpek öyle kalmış. Ve üstü açık olduğu için akşam buraya inanılmaz bir çiğ yağıyor. Yani otlar motlar ıslanıyor.
Aynen.
Muhtemelen de köpek akşam orada kaldı çiğin altında. Sığınacak hiçbir yeri yoktu. Bir bardak su yoktu. Hemen Fatih'le o kusmuk olan yeri temizledik. Hemen bir tas su koyduk önüne. 3-5 defa sudan içti. Hemen başka veterinerle irtibata geçtik. İki yavrumuzu oraya götürdük. Oraya teslim ettik.
Bu şey olan yavru da arkadaşlar 2 gün yaşayabildi. Hani.
Bu veterinerin tedavi yapmadığı yavru diğer veterinere götürdük.
Evet.
İlk gün serumu yedi.
Evet.
İkinci gün arkadaşlar ölmüş. Onu söylediler. Diğer yavrumuz 5 gün orada kalmaya devam etti. Evet, orada hemen gider gitmez serum yaptılar. Güzel. Gördüm, kendi gözümle gördüm serum yaptıklarını. Orada küçük bir sorun yaşadık. Oradaki sorun da şuydu. Biz götürdük. Yalnız ertesi gün sabah yavrumuz bizim ölmüş. Ancak veteriner bize bunun bilgisini hiçbir şekilde vermedi.
Evet.
Biz hala yavrumuzun yaşadığını ve tedaviye devam edildiğini sanıyoruz. Ben Ulaş dedi Cafer bir ara, çünkü ben veterinerlere irtibat kuruyorum arkadaşlar. Ulaş burada nöbette, Hürrem'in başında. Aradım, 2 gün falan geçti. Ya dedim tedavi nasıl gidiyor? Ya Cafer Bey dedi, yavrumuz dedi o gün ölmüş dedi. Bana 2 gün sonra bilgi veriyor öldüğünü. Ama ben yavrunun tedavisinin devam ettiğini sanıyorum yani.
Aramasan.
Yani aramasak belki 5 gün boyunca tedavi gördü. Aa kaybettik deyip benden 5 günlük para alacak. Alsın ama benim yavrum yaşasın veya 5 gün sonra ölsün. Ölmüş olsun, ben parasını vereyim, sıkıntı yok onda. Ama yani burada bir can söz konusu. Ve <laughs> arkadaşlar diğer yavruyu 5. gün 5 gün serum yedi. Görmeye gittik.
Kimle gittik? Yine Fatih'le gitmiştik. Ulaş yine Hürrem'in başındaydı. Fatih'le yavrumuzu bir kontrol edelim dedik. Gittik.
Daha önce ben bir uğradım, bana göstermediler yavruyu.
He. Doğru. Ulaş'ın evine yakın veteriner. Ulaş'a telefon açtım. O zaman ben Hürrem'in başındaydım. Ulaş dedim gelmeden bir yavrunun yanına bir uğrayıver. Durumunu bir sor. Nedir ne değildir diye. Ulaş uğradı işte orada ne dediler. Ulaş devam etsin o süreci. Sonra ben gene devam ederim.
Ya ben gittim, hani yavru hakkında bilgi almak istiyorum, hani görmek istiyorum. Şimdi biraz o yaklaşımdan anlarsınız. Çünkü ben ilk defa oraya gidip veterinerle muhatap oldum. Daha önce hani köpeği de ben teslim etmedim. Hani Cafer'le muhataplar. Biraz böyle soğuk karşıladılar. Zaten böyle ilgili kişi hiç suratımıza bile bakmıyor. Böyle bilgisayarlara falan bakıyor. Bir tane orada çalışanla yönlendirdi. Çalışan da bir şeyler bir şeyler anlattı. Hani ben de çok muhatap olmadığım için köpeği bile göstermediler. Çıkar çıkmaz şeyden Cafer'i aradım. Cafer böyle böyle hani sen muhatap ol, köpeği görelim diye. Sonrasında işte
Ertesi gün Fatih'le ben gittim yavruyu görmeye. Yani nasıl diyeyim size? Büyüklüğünü belki tarif edemem.
şöyle küçük bir dikdörtgen.
Şöyle arkadaşlar, bir yavrunun sığabileceği şekilde bir kafes, altına bir karton, pardon karton değil, gazete serilmiş, ayağında serum, yukarıya asmışlar. Yavru ayağa bile kalkamaz orada. Kalkmak istedi. Çünkü kafayı çarpar yani, o kadar küçük bir kafesin içinde serum yok. Ya arkadaşlar tamam, bu köpekleri serum iyileştiriyor, iğne iyileştiriyor ama en büyük ilacı unutuyorlar: sevgi. Yani köpek orada mahkum gibi arkadaşlar, mahkum gibi.
Moral olarak çok düşük bir durumda.
Moral olarak sıfır köpek. Yani bitkin. Tedavisi devam ettiği halde dedim ki ben bu köpeği buradan alacağım. Tedavisine biz evde devam etmek istiyoruz. Zaten damar yolu açıktı. Siz bilirsiniz dedi. Köpeği aldım arkadaşlar. Bakın. 5 gün serum yedi. Mutlaka etkisi oldu bak o 5 gün serum yemesinin.
Tabii.
Yani o serum olmasa belki gene yavrumuzu kaybederdik.
Ama bize hala o zaman arkadaşlar o süreçte hala köpeğin bir şey yemediğini söylüyorlar.
Evet.
Hani eğer köpek bir şey yemeye başlarsa bu iyiye işaret. Artık ondan sonra aynen %90 kurtulur.
Kurtulur. %90 kurtulur.
Ama biz köpeği alana kadar bir şey yani yemiyor diye aldık.
Mırıldanırsa mamayı.
Getirdik köpeği, Cafer teslim aldı, getirdi bahçeye. Bir gün bizimle birlikte kaldı serbest bir şekilde. Biz onu işte temizliğini yaptık.
Koca bir bahçeye saldık onu.
Aynen.
Güzel yuva yaptık.
Orada hani başında ilgilendik. Yani bu süreçte aynı zamanda uykusuzuz ve 9 tane yavruyla ilgileniyoruz. Yani Hürrem'in doğumu başlı başına bir faciaydı diyeyim. Hani facia demek olmaz da başlı başına bir
Mental yorgunluktu yani.
aynen mental olarak çok yorgunduk.
İnanılmaz mental yorgunluktu yani.
Yavruların ikisi içinde ölmüş. Dışarı çıkamadılar. Neyse o konuya çok girmeyelim.
Evet.
Hani bunlarla uğraşıyoruz, yavrularla uğraşıyoruz. Sonrasında arkadaşlar bir gün yavru bizim bahçede kaldı. Ertesi gün önüne mamasını koyduğumuz zaman Yemeye başladı.
İlk bahçeye geldiğinde yeğenlerim benim hemen sarıldılar yavruya. Hemen sevdiler. Onlarla oynadılar. Yavru arkadaşlar sevgi gördü. Hani bir gün sevgi gördü. Ertesi gün yemeye başladı. Ve şu anda o yavrumuzu kurtardık çok şükür. Yani o son videodaki 5 yavrudan maalesef ikisini kaybettik.
Evet.
3 tanesi yaşıyor. Bir tane, evet.
Birisi söz verdiğimiz şekilde bir abimize gitti.
Elimizde kalan tek bu. Bu da dediğim gibi yeğenlerimizin köpeği. Şu anlık bu süreçte biz bakıyoruz sadece. Böyle bir süreç yaşadık arkadaşlar. Birazcık veterinerlerin gazabına uğradık. Ama buradan tabii ki her veteriner böyle değil demiyoruz.
Aynen.
Veterinerlere saygımız sonsuz. Mutlaka bu işi aşkla, bu işi hayvan sevgisiyle yapan veterinerlerimiz var. Bunları tercih etmenizi sizlere öneriyorum. Mutlaka hayvan sevgisi olan veterinerleri tercih edin.
Evet. Bu videoyu çekmemizdeki bir amaç da yani biz bu süreçleri yaşadık. Yarın öbür gün köpeği bir duruma düşenler olursa yani buna karşı önlem alsınlar diye. Yani akıllarının bir köşesinde böyle böyle bir şey de olabilir. Yani çünkü insanoğlu yani %100 güvenmeyeceksin hiçbir zaman. Hani bu bilim insanı da olsa, sağlık çalışanı da olsa tamam onlara muhtaçsın ama yani bu şekilde işini kötüye kullananlar da olabiliyor. O yüzden arkadaşlar kesinlikle size tavsiyemiz, eğer köpeğiniz gençlik hastalığına kanlı ishale yakalandıysa veterinerlere bırakmayın. Götürün köpeği veya onları çağırın. Köpeğin tedavisini yapsın, damar yolu açık kalsın. Köpeğinizi gelip geri getirin yanınıza.
Burada en büyük tavsiyemiz klinikte kalmasın köpek. Eğer imkanınız varsa serumunu yaptırın, evinize götürün.
Evet.
Serumunu yaptırın, evinize götürün. 10 günde olsa, 20 günde olsa bu süreci sabırla bekleyin.
Aynen öyle.
Köpeği olabildiğince mutlu tutun arkadaşlar.
Bu şekildeydi arkadaşlar bu süreç. Hani sizlerden de tekrar özür diliyoruz. Çünkü hani güzel bir şekilde devam ediyorduk. Biz yavrularla birlikte biz daha güzel bir süreç bekliyorduk. Yavrularla birlikte hani o yavruların gelişimlerini gösterecektik size. Ama inşallah Hürrem'inkilerle devam edeceğiz o şeye.
Sözünü bitirmeden bir tavsiyede daha bulunacağım.
Hürrem'inkilerle birlikte devam edeceğiz. Bakalım bundan sonra ilk başta sorduğumuz gibi videonun altına da belirtirsiniz yorum olarak. Sık video mu istiyorsunuz? Köpeklerin doğal böyle doğaçlama günlük hayatlarını çektiğimiz, günlük yaşantılarını çektiğimiz. Yoksa konulu bir şekilde az önce yani bu zamana kadar devam ettiğimiz gibi konulu bir şekilde seyrek video mu istiyorsunuz? Bunun altına yorum olarak yazarsanız biz de artık bu tarihten itibaren o şekilde devam edeceğiz.
Sen de son olarak ekle Cafer.
Aynen. Son olarak şimdi bir tecrübe daha kazandık arkadaşlar. Biz yaklaşık 10 yıldır Ulaş'la üretiyoruz, üretim yapıyoruz. Biz evet, tabii.
Ya bu kadar ama geniş çaplı değil yani. Nereden baksan 2-3 senedir hani
Tabii 2-3 senedir profesyonel şekilde biz bu işi artık tecrübe kazandıkça daha iyi daha iyiye gitmeye başladık. Tabii her geçen zaman daha da çok şey öğrendik. Daha da çok tecrübe kazandık. Ve bir şey daha öğrendik. Şimdi burada bu çevreden olsun, başka illerden olsun Ejder'le Yavuz'a diş çekmek isteyen abilerimiz, kardeşlerimiz oluyor. Biz de onları kırmamaya çalışıyoruz. Olabildiğince hani Ejder'e de Yavuz'a da dişlerini çekiyoruz. Zaten Yavuz'un 4 tane 4 ayrı dişiden yavrusu var.
2 tane Hürrem'den 5.
2 tane bir de Hürrem var, 5.
Hürrem'e 2 kere.
Aynen, çünkü Hürrem bizim dişimiz, onu saymadım. Çevreden gelen arkadaşlarımıza yardımcı olmak için Yavuz'u çektik. Yalnız birini 28 günlükken, birini 30 günlükken, birini 31 günlükken aldık yavruları, yani bu süreçte aldık. Anne altında kalanlar arkadaşlar hiçbir şekilde hastalanmadılar.
Anne sütü emdikleri için.
Anne sütü emdikleri için zaten anne sütü her türlü pislik olsun, virüs olsun anne sütü onları koruyor. Şunu artık kendimiz anladık. Şimdi arkadaşlar Hürrem burada doğurdu. Yani bu ortamda doğurdu. Yavrular bu ortamda büyümeye devam etti. Bu ortamda büyümeye devam ettikçe yavrular bu ortamdaki her türlü virüse karşı biraz daha güçlü oluyorlar. Çünkü neden?
Anne sütü emiyorlar.
Anne sütü emiyorlar. Virüsü alıyor. Buradaki bu ortamdaki virüsü alıyor ama anne sütü emdiği için o virüsten bir nebze bağışıklık kazanmaya çalışıyor yavru.
Ya o üstün geliyor yavrunun gücü kuvveti.
Üstün geliyor. Ama ben buradan Hürrem'in yavrusunu 30 günlükken alayım, başka bir yere taşıyayım. Eğer oradaki virüse karşı bağışıklık olmadığı için yavru hemen hastalanabiliyor. Şimdi biz de Ulaş'ta buna karşı önlem alabilmek için şu kuralı net ama kesinlikle, yani net bir şekilde altını çizerek söylüyorum. Bize dişi çekmek için gelen kardeşlerimize, abilerimize ikinci aşılarını olana kadar yavrular ikinci aşılarını olana kadar kesinlikle anne altından ayırmamaya kesin bir karar aldık arkadaşlar. Size de tavsiyem, yavru alacaklar için söylüyorum. Belki sahiplenmek isteyeceksinizdir.
Evet.
Belki dişi çekeceksinizdir. Erkek köpeği çekeceksinizdir. Size tavsiyem arkadaşlar, köpeklerin aşılarını yaptırana kadar, en azından içerisini yaptırana kadar annenin altından ellemeyin lütfen.
2 ay.
Yavruları lütfen o safhaya kadar ellemezseniz yavrular biraz daha güçlü olur ve bu hastalığa karşı daha dirençli olur. Sizlere ikinci tavsiyem de bu. Birinci tavsiyede Ulaş söyledi zaten. Veterinerlerde bırakmayın. Tedaviyi kendiniz getirip götürmeye çalışın.
Tekrar bu uzun süre video atamadık, özür diliyoruz ama gerçekten çok yoğun bir süreç geçirdik.
Evet.
Hava şartları olsun, hastalıklar olsun, Hürrem'in doğumu olsun. Hala şurada bir bel tutulması yaşıyorum. <laughs> Çünkü inanılmaz soğuk havalarda gece dışarıda bekledik. Sağdan soldan sağ olsun kardeşlerimiz yardım etti. Onların hakkını hiçbir zaman ödeyemeyiz. Yeri geldi biz Ulaş'la çok yorulduk. Onlar, biz uyuduk biraz. Onlar bekledi. Bu süreci size Hürrem'in yavruları 2 aylık olduğunda paylaşacağız. Onu da Ulaş söylesin. Neden 2 aylık olduğu zaman paylaşacağız? Buna da bir kural koyduk.
Evet arkadaşlar.
Kendimizce bir empati kurduk. Yani böyle bir şey geliştirdik.
Aynen. Yani böyle de olabilir hani ama biz bu
Aynen tabii. Ulaş öyle düşündü. Ben de saygı duydum. Ben de öyle düşündüm açıkçası.
aynen.
Ulaş nedenini açıklasın.
Ya arkadaşlar şimdi Ejder'in 4 günlük yavrularını paylaştık. Köpekler 2 gün sonra hani YouTube videosu olarak paylaştık. 2 gün sonra yani anlamadığımız bir şekilde değişik değişik hastalıklar, değişik değişik şeyler çıktı. Hani evet.
Videoyu paylaşana kadar mükemmel gidiyordu yavrular arkadaşlar. Mükemmel. 12 yavrunun 12'si de harika gidiyordu yani.
Aynen. Video paylaşıldıktan sonra yani bir şeyler oldu. Anlamadık. Hani veterinere götürüyoruz. Veteriner de hani net bir şey söyleyemiyor köpeklerin başına gelen şeylere.
O bile bilemiyor yani. Herkes nazar demeye başladı yani.
Ayrıyeten bundan sonra işte bu yavruları paylaştık. Yavuz'un oğlunu paylaştık. İşte Yavuz'un kızını paylaştık. İşte bu yavrular da anlattığımız şekilde başlarına gelmeyen kalmadı. Hani bu süreçten sonra artık yavrular kendilerini kurtarana kadar paylaşmama kararı aldık. Aşılarını olurlar artık, o riski atlatırlar. Ondan sonra zaten yavruların 2 aylık zamana kadar ki hallerini videoya alıyoruz. Ona da böyle eklemeli bir video yapacağız. Bakalım nasıl olacaklar. İnşallah kazasız belasız bu durumu da atlatabiliriz.
Yani <laughs> bir önceki videoyu izleyenler benim kaçıncı saniyede bilmiyorum arkadaşlar. Bir cümlem var. Arkadaşlar dedim, Yavuz'un bir kızı var dedim. Yani maşallah dedim Yavuz'un kızına bir kızı var dedim.
Evet.
Bizim bütün kriterlerimize uyan bir dişi yavrumuz, damızlık bir dişi yavrumuz diye.
Tam damızlıktı yani.
Saniyesini bilmiyorum. Tam şu kafesi, yavrular kafesi temizlerken bahsettim. Videoyu paylaştık.
Evet.
3 gün sonra yavrumuzu kaybettik. Artık ben de bir şey demiyorum. Yavrularımız çok kötü arkadaşlar. <laughs> Yani kötü.
<laughs>
Biz böyle diyelim bari. İnşallah nazar değmez. Hürrem'inkiler 9'a 9. Kötü yavrular. Gerçekten çirkin. <laughs> Nazar değmez inşallah.
Evet arkadaşlar. Bizi izlediyseniz eğer bu zamana, yani şu dakikaya kadar, çünkü uzun bir konuşma videosu oldu. Hepinize teşekkür ederiz. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin. Sağlıklı haftalar diliyoruz. Sağlıcakla kalın.